Arkadaşlar tekrar merhabalar. Philadelphia Parkı ABD çalışmaları bitti. Bunu yayınlayacağım. Kaydını yine birlikte yapalım. Zor yarışlar gördüm arkadaşlar, söyleyeyim. Sırasıyla anlatayım yine. Birinci koşu şartlı yarışlar. Şartlı yarışlar aşağı yukarı birbirine dengeli atların olduğu gruplar haline gelmişler. Çıkan atlar yok, gözükmedi. Olacaktır yine buralarda çıkan atlar oluyorlar. Ona göre dikkate alırsınız. Birinci koşu gene kalite handikap puanlarından gittiğimde 7 Altınoğlu atların ön planda olduğunu gördüm. 5-1 de buranın sürprizini yapar 7'li plase için arkadaşlar. Geçiyorum ikinci koşu şartlı, bakın şartlı yarışlar devamlı gelecekler. Dün 10 yaşında iki safkan vardı. Bunlar olmaz kısa mesafede dedim. İkili bitirdiler. 10 yaşında safkanlar. Altı böyle bir şey arkadaşlar işte. Yani gene var 10 yaşında 3 tane safkan var. Gene aynı şeyi söylerim. Kısa mesafede olmaması gerekir 10 yaşında safkanların. Bunlar 5 yukarılarda koşarlar. 5 yukarı der. Burada her yaştan at var. Olmaz diyorum o yüzden. Gene de siz bilirsiniz, dün ikili bitirdi. Yani Altınoğlu safkan kazanç bölgesine yakın olan bu safkanın kalite puanı, handikap puanı yüksek. Bir ikinciliği, bir beşinciliği var. Yarışta şanslı olması gerekir. Kazanma ihtimalinin en yüksek olan safkanı Altınoğlu safkan. 4 sürpriz yapar arkadaşlar burada. Dikkat edin bu ata. 4 sürprizini yapar. 12, 8 diğer önereceğim safkanlar altının ilk ayağında. Ve kazanç bölgesinin birinci atı kalite puanını düşürdü. 3 nolu safkan. Arada bir geliyorlar bunlar da. Bunu da göz ardı etmemekte fayda var. Ben önermeyeceğim kalite puanı düşük olduğu için. Zaten kafaya çıkan bu şekilde atlar kazancı yüksek olan atlar. Altınoğlu gibi, yukarıdaki at gibi. Bunlar kalite handikap puanları düşmediği sürece öneririm. Düşerse önermem. Üçüncü koşu 5 nolu safkan favori 47 kalite puanında son yarışını kazandığı için ben de favori. Rakibi 3 nolu safkan 61 kalite 72 handikap puanı veren bu safkanda rakibi olur ki AGF'lerde doğru söylüyor. 7 buranın sürprizi 55 kalite puanıyla 4-2 bunlar da yarışta şanslı olabilecek diğer safkanlar arkadaşlar. Bu üçünün eksik koşmasında halinde bunlar devreye girer. En son 6'ya geliyor bakın. Kazancı en yüksek olan safkan. Ama kalitesi yok. Yani şartlı yarışlar dediğim gibi birbirine yakın atların çok olduğu bir program olmuş. Çekişmeli yarışlar olur. Güzel, zevkli olur ama kazanç elde edemeyebilirsiniz. O yüzden dikkatli olun, her zaman için söylerim. Dördüncü koşu şartlı mücadele gene. Burada da atlar çok yakın çıktılar arkadaşlar birbirlerine. Yani ayırmak zor oldu benim açımdan. Favorisi %52 almış. Kazanç bölgesinde 55 kalite puanında. Bu atı geçebilecek 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane at var. Yani bu kadar favori bilmiyorum. Karar siz verirsiniz gene. 1 2'nin rakibi 3, 12, 5 öncelikle. Sürprizini 11, 7, 1 nolu atların yapmasını beklerim kendi bakış açımdan. Geçiyorum burayı da. Çıkan sonuçlar bunlar. Hani tabloları artık aşinasınız, o yüzden fazla da konuşmasam da olur aslında. 5. koşu. Bakın kazanç bölgesinin birinci atı Altınoğlu Safkan kaliteyi düşürmedi. Ancak bu sene tek yarışı var. Altıncılık tabelada kalması lazımdı. 1, 2, 3, 4 yapması lazımdı ki tek önereyim ben size. Sürprizde çıkmış, yazılmalı arkadaşlar bu at. Tek atmıyorsanız burada. Bir nolu Safkan 60 kalite puanını veriyor. Son yarış üçüncülük. Yarışın en şanslı safkanlarından biri. 4 nolu Safkan gene kalite puanı olarak kazanç bölgesinde kaldı. Bu atı da önereceğim sizlere ki yarışın favorisi, son yarışını kazanan, kalite puanı 42, handikap puanı 54 olan bir at. 3 yaşında. Ya bu dezavantajlarla nasıl kazanacak ben de bilmiyorum. Favoridir. Bir şey demem. 7 buradan, buranın sürprizi, ciddi anlamda sürprizi de 7 nolu Safkan. Bu yarış için önereceğim atlar bunlar arkadaşlar. Geçiyorum burayı da. 6. koşudayız. Klimam su akıtmaya başladı. 6. koşudayız. Şartlı bir mücadele. 4 ve 1 nolu safkanları ayıramadım. Tek kullanmak lazımsa kararı siz verin. Buradan bu iki attan birisinden birincilik bekliyorum. Kararı size bırakıyorum. Tek kullanabilirsiniz. Seçim yapabilirsiniz. Geldik son koşu. 7. koşu. Şartlı bir mücadele. 3 nolu safkan. 3. 6. bu sene koştuğu yarışlarda. Kalite puanı kazanç bölgesinin en büyük atı. Kazanması bana göre normal sonuç olur. Kazanamazsa şayet çok atın şansı var ki grubu gördüğünüz gibi birbirine çok yaklaştırıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane görebildiğim net rakibi var. Yazmaya kalktık, bunları yazarız ki bir anlamı olmaz. Getirebilirseniz son ayağa kadar kuponunuzu 3'ü bekleyebilirsiniz. Yoksa tablodan rakip seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar akşamki yarışlarda tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.